Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Football Manager 2024'te, FM24'te kısacası Türkiye'deki alt ligleri nasıl getiririz onu göstereceğim. Arkadaşlar, size bir link vereceğim. Buradan final.rar'ı indirin. İndirdikten sonra açın dosyayı. Editör data diyor. Şimdi dosyalar açalım. Belgeler, buradan Sports Interactive Football Manager 2024. Arkadaşlar, ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bir mikrofonumda sorun yaşanmış. Tekrar çekiyorum o yüzden. Editör datayı alıp atıyoruz. Ben attığım için atmadım. Bir grafiksi de böyle atıyoruz. Ben atmadım o yüzden. Attıktan sonra kapatıyoruz. İşimiz bitiyor burada. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Buradan yeni bir oyuna başla. Yeni kariyer oluşturmamız gerekiyor. Buradan veri tabanına basıyoruz. Ben bunun şeyini de atmıştım. İlk yamasını da atmıştım. Ama final yaması daha iyi arkadaşlar. Kulüp Colors 1.5. Bunu da seçtik. Sonra onayla deyip hemen takımları göstermek için takım seçme bölümüne gidiyorum. Evet arkadaşlar, ekranımız geldi. Bakın, Süper Lig lisanslı bir şekilde Türkiye 1. Lig, 1. Lig'de Keçiören Gücü, Altay, Bolu, Çorum. Türkiye hemen 2. ligine gidelim. Beyaz grupta Afyon, Altınordu, Ankara Demirspor, Kırklareli. Şimdi 2. ligin kırmızı grubuna Derince Spor, Erzincan Spor, Amed Spor. 3. ligde grup 1. Burada da grup 2 Batman Petrol, Amasya. Belediye Kütahyaspor, Akhisarspor, Ağrı. Dördüncü grupta Balıkesir, Bergama, Bursa, Çankaya. Bal Ligi'nde de Eskişehir var bir tane kümede. Hemen Eskişehir'de göstereyim. Bal Ligi 5'te miydi? 5'te değil. 7'de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de gidebilsem.
Zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git. Terbiyesiz.
Bal Ligi 7 burada yok. Grup 6'da Eskişehirspor'da burada gördüğünüz gibi. Bal Ligi'nde de hepsi lisanslı şekilde. Bu tarz videolar için destek olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.